Merhabalar, Görkemli Kaybedenler podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Kübra.
Ben Müşra.
Evet, bu yayında e, biraz beylerden söz edeceğiz. <laughs> Yani <laughs> beylerden, bey deyip durmam yalnız.
Hmm. <chuckles>
<laughs>
<chuckles> Evet, yani bir yerde durmanı bekliyorum ama inşallah gerçekleşecek.
Erkek. Yok, durdum. Erkekler, e, böyle erkekler ne yaptıkları daha ilgi çekici oluyorlar. Erkeklerde ne hoşumuza gidiyor, ne daha seksi geliyor. Birazcık böyle e, kadın dinleyicilerimizin yer yer hak vereceği, belki bize eklemeler yapacağı, erkeklerin de birazcık ha biraz böyle bir insan olayım falan <laughs> diye.
Ha, kişilik konuşacağız yani.
Biraz böyle her şeyi konuşacağız, her şeyi.
<chuckles> <chuckles> Yaşasın. Tamam o zaman ilk sen söyle. Çok merak ediyorum. Yani ilk aklına gelen şeyi çok merak ediyorum. Bu çok önemli bir şey çünkü.
Aha, İlk aklıma gelen benim hep şey geliyor ya. Bilmiyorum, ben nezaket severim.
İnsan olması.
Nezaket çok hoşuma gider.
Evet, kısaca insan olması.
Evet, ben nezakete düşerim yani, büyük düşerim <laughs> anladın mı?
<chuckles>
O yüzden
<chuckles>
kibar hareketler sadece bana karşı da değil. Özellikle de bana karşı tabii ki de yani bana karşı değil, başkaları da gö- bak ya hı, falan olduğu şeyler beni tribe sokar, hoş.
Eee, kesinlikle katılıyorum ya. Galiba benim de nezaket. Kaba biriyle asla olamayacağını düşündüm. İlk başta böyle dış görüntü falan bir şey yapacaktım da.
Ve bu da zaten büyük ihtimalle yalnızlığımızın <laughs> açıklaması oluyor.
Evet, evet, evet. Yani bir de böyle şey çok kötü bir şey bence. Hani en kötü şeylerden bir tanesi bir maske gibi sanki nazikmiş gibi falan takılan ama en ufak bir şeyde çirkefleşen erkekler oluyor ya. Bu daha daha iğrenç.
Evet, evet.
Yani düz dümdüz dışı da kaba olan insandan bu çok daha iğrenç bir şey bence.
Bence de. Evet yani maske olunca.
Kandırılmak resmen.
Pardon, bu arada bir şey diyordun. Dış görünüş dedin, bir şey dedin. Hı.
Yok, ilk önce dış görünüşle ilgili bir şeylerden girecektim. Daha sonra dedim ki dış görünüş yok. İlk önce nezaket oldum yani gerçekten. Ya böyle şey birazcık böyle her şeyi yani bilmesi demeyeyim de entelektüel düzeyi de kesinlikle bana çok çekici gelir bir insanın.
Evet. Evet. Yani en azından bazı şeyleri, bir şeyler söylediğinde bazılarının hani yüzde yüzünü bilmiyorsa da yani bir yüzde doksanını bilsin, anladın mı?
Evet.
Bir diziden, bir filmden, bir şarkıdan, birinden bahsettiğini.
Çok düşürdün oranı aman Allah'ım yüzde yüzünü bilmiyorsa yüzde doksanı.
Yüzde doksan. Ama ne kadar düşürebilirim daha? Tam yüzde yetmiş diyorum.
<chuckles>
Ama yani yüzde yetmişte el sıkışalım. Buradan da düşemem artık.
Ay, çok haklısın.
Yani bu da olmaz.
Ya böyle konuşurken hani ne dinliyorsun ya da ne izliyorsun dediğinde ya yok bilmezsin sen. Yani böyle hani ben de sende de oluyor mu bilmiyorum. Yani karşı tarafın bilmeyeceğini, anlamayacağına emin olduğum bir şey söyleyesim gelmiyor. Böyle olmasın yani. <chuckles>
Ben söylüyorum ama şey yani böyle e, karşımdaki biliyormuş gibi davrandığında çok net anlıyorum yani. <chuckles> Olmamış, hemen bir Google'lamış gelmiş anladım.
<chuckles> Ha bu falan. <chuckles>
Aynen. Ölüm sessizliği oldu şu an.
Yani <chuckles> derin sesi. Şu anda hayır, giderek böyle aklımda bir robot oluşturuyorum, anladın mı? Özellikler katıyorum ona.
Robot resim oluşuyor değil mi?
Aynen böyle işte nezaket ekledik, entelektüel düzey ekledik. Ama ben şimdi başlıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten gitar çalan erkek. Yani müzik aleti, herhangi bir müzik aleti ama zurna dışında herhangi bir müzik aleti çalan erkek.
Ya. Zurna.
Gerçekten ciddiyim.
Ben senin için senin için ben bile bir ekleme yapabilirim. Bak gitarı net ekleyebilirdim. Bir de şey, Vans giyen erkeklerden hoşlanıyorsun sen.
Evet ya. Bakın arkadaşlar, dümdüz siyah vansını giymiş, güzel bir jean giymiş.
<chuckles>
Tabii uzun bacaklarından bahsetmiyorum bile, uzun ve güçlü bacaklarından. Sonra bir böyle gömlek. <chuckles> İstiyorsa üzerine bir blazer ceket falan atabilir.
Şu an benim gözümde bir Sims karakteri oluşuyor.
Herhangi bir ceket.
<chuckles>
<laughs> Güzel bir Ray-Ban gözlük takmış böyle. Güneş saçlarını yalıyor.
Yalıyor. <chuckles>
<laughs> Gerçekten bir bahar günü Maçka'da, e, muhteşem birini şu an tarif ettim. İşte bu kişi. Evet, şu an benim için yayın bitti. Şu an bu kişi. Evet, ama sesi bir çok kötü, düşünsene böyle bir konuşuyor.
Ses çok önemli.
Falan.
Ses çok önemli abi.
Ses yakışıklılığı diye bir şey var.
Var. Ses karizması bambaşka bir durum gerçekten yani. Hani e, şey yani kötüyü güzelleştiriyor. <chuckles> Ama yani kötü olduğunda da ses de kötü olduğunda yakışıklıyı bile yere, yerin dibine sokuyor yani.
<chuckles>
Evet gerçekten ama
Ama sesine güvenip öv öv konuşan insanlar da bana çok komik geliyor.
evet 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 o da kötü.
<chuckles>
Ama bir şey diyeceğim ya, o kadar da üzücü bir şey ki. <chuckles> Yani küçük penis gibi bir şey sesin kö- şey olması. Hani değiştiremezsin, yapabileceğin bir şey yok anladın mı?
<chuckles>
Sesin böyle yani. Hani busun. Buna ne yapabilirsin?
Ay evet.
Yani değiştiremeyeceğin bir şey olduğu için e, yani üzücü. Onu kullanmayı mı öğrenmek gerekiyor acaba sesi o zaman da?
E tabii böyle diksiyon, aynen diksiyon derslerine falan gidecek.
Eğitmek gerekiyor herhalde değil mi?
Orada böyle gırtlaktan ne deniyor ona işte bir şeyden böyle karındaki boşluktan falan böyle.
Diyafram. Hı hı.
Ha, oradan, he, oradan diyaframı olsun abi, güçlü bir diyafram.
<clears throat> <laughs>
<chuckles> İşte ama çünkü yani benim böyle bazı işte arkadaşlarım var, hani seviyorum da onları ama e, o gözle asla bakamam çünkü sesleri böyle çatallaşarak falan yani böyle kız çocuğu sesi gibi falan çıkıyor yani.
<chuckles>
<chuckles> Ben istesem onlardan daha karizmatik konuşurum.
Evet.
Böyle sert, böyle şey şey tenor tenor çıkması gerekiyor sesin.
Evet abi temizlik ya. Genel olarak erkeklere böyle bir pislik şeyi veriliyor ya, temiz olsun bir zahmet yani.
Temizlik abi. Kesinlikle. Abi yani sudan sabundan korkuyorlar. Ben böyle bir şey görmedim. Bana arkadaşım bak bir tane arkadaşım var.
<chuckles>
Eee, biliyorsun sen de Nazım. Biz konuşuyoruz ama geçenlerde bir tane tweet atmış bana. Diyor ki Kübra hani bu doğru diyor. Ben hani erkeklerin el yıkadığını görmedim. Tuvalette sadece elini yıkayan kendim oluyorum. Bir tek ben oluyorum elimi yıkıyorum. Herkes dangıl dungul çıkıyor gidiyor yani. Hani ben sana söyleyeyim, lavaboya gittikten sonra hiçbir erkekle tokalaşma dokunma diyor bana. O yüzden e, maalesef yani bu pislik durumu birazcık varmış sanırım.
Ya.
Belki Covid döneminde biraz temizlenmişler.
<laughs> Covid gerçekten bu noktada umudumuz oldu. Ama yani olay sadece el yıkamak da değil ya. Yani böyle herhangi pis bir şeyi bir yere koymak, temizlememek, pis çamaşırlarını oraya buraya atmak.
Değil evet. Tabii tabii canım. <clears throat>
Ya kafasını kırarım onun ya. Kafasını kırarım.
Evet. Ben mesela şeyden de nefret ederim. Koltuk altı tüyü.
Ay evet olmasın.
Olmasın abi. Erkekte de olmasın. O bir hijyen çünkü, anladın mı? Yani ter ter kokmana neden olan bir şey o yani. Hani onda da temiz ol bir zahmet dediğim bir konumdur o benim. Budur yani. Böyle mesela bir şeyler izlediğimde dizilerde falan da e, bir şey izliyorum. Adam böyle havuz sahnesi var. Adam kolunu bir kaldırıyor. Vey diyorum, neden?
<laughs> Abi <chuckles> ya bir de koltuk altı kılı çok garip bir şey.
Abi,
Yani bak mesela ya çok evet yani orası bomboş olması gereken bir alan ya, orada böyle çarpık kentleşme oluşmuş gibi yani her türlü garip geliyor.
çok garip bir şey. Hiçbir estetiği yok. Evet.
Yani kol bacak öyle bir şey değil ama koltuk altı çok göze batan bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle ki ben tüysüz erkek sevmem yani. Ben tüy ne bileyim hani genel olarak kimse de tüy bana batmaz.
Hı hı.
Öyle diyeyim yani. Herhangi birinin de tüy bana batmaz.
Hı hı.
Dikkatimi çekmez. E, ama koltuk altı bende terellettiriyor beni yani abi.
<chuckles>
Direkt böyle burnuma sınıf sınıf bir koku geliyor.
Ya evet o olmaması gereken.
Oluyorum böyle.
Bir de normalde göz gördüğüm bir yer değil ya. Yani böyle orada bir kutu açılıyor. Bam!
Evet.
<chuckles> Ay, çok güzel.
Evet abi. İşte filmlerde bile öyle oluyorum. Bu şeylerde çok sinir bozucu gözüme çarpıyor zaten.
Ay, hı.
Özellikle Netflix sayesinde böyle İspanyol, İtalyan dizilerine, filmlerine çok alıştık ya. Onlar öyle abi. Böyle kapkara kocaman bir e, tarla oluyor orada yani. Ve nefret ediyorum yani. Tüm, yani tam bir- birini beğeniyorum mesela. O diyorum ne güzel adam. Oo, yok. Gidiyor yani.
Ee, <chuckles> Kendi içime içime kustum o anda.
<chuckles> Ne oldu? Değil mi? Evet maalesef.
Ee, peki muhteşem birisi diyelim ki.
Temizlik şart.
Yok aklımda şunu kurdum ama bunu söylemeli miyim, söylememeli miyim? Birazcık orada ikilemde kaldım.
Ya yapıştır gitsin.
Ee, muhteşem bir date'e çıktın. Sesi çok güzel, harika giyinmiş, çok nazik, çok kibar. Daha sonra hiç Instagram Birbirinize alıp vermemişsiniz. Instagram'ına bir giriyorsun. Hani bu böyle tüy savunucusu insanlar oluyor ya böyle işte hani oralara böyle çiçekler takıp böyle post paylaşıyorlar ve bunu normalize ediyorlar.
<chuckles>
Ve sakallarını takmış, koltuk altı tüylerine takmış. Böyle biri çıktı. Ama tatlı bir şekilde savunuyor bunu.
Hı hı.
Ne yaparsın?
Yani her şey güzelse batmaz ya. Birazcık da böyle de bok bir yönüm var yani. Her şey güzelse, hepsi güzelse onu da kafaya takmam yani.
<chuckles>
Ama hani, eee, ya ben genel olarak şeyi de çok sevmiyorum. Ne bileyim, eee, saçma Instagram kullanan insanlardan da hoşlanmıyorum. İnsan diyorum ama genel olarak yani. Hani kadın erkek olarak arkadaşlarda da saçma bir şekilde Instagram kullanan insanlar da bana batıyor mesela.
Hı hı.
Ben kim? Ben kim yani?
<chuckles>
Niye batıyor bana? Ama bazısı gerçekten çok absürt şeyler paylaşabiliyor, anlamsız şeyler paylaşabiliyor.
Hayır canım, yani sana hitap edecekse o insan senin hayatındaysa seni ilgilendirir bu. Yani hoşuna gitmiyorsa gitmiyordur.
Ama yani me- mesela gerçekten atıyorum mesela fotoğrafının altına atarlı giderli cümleler ya da işte şiir gibi sözler yazan bir insana ben her şeyini sevdiysem ve böyle biri çıktıysa oturur derim ki ne yapıyorsun sen?
Hmm. <gasps> Ay umarım o raddeye hiç gelmez.
Derim. Ve ben zaten
Hiç öyle bir şey demezsin bana umarım.
yani yok sana değil. <chuckles> Yok erkeğin nezdinde konuştuk ya şu anda.
<chuckles>
Böyle öyle tipler de var çünkü gerçekten.
Hmm.
Ya da bio kısmında böyle garip garip şeyler yazan tipler falan. Yani öyle birine denk gelirsen ve böyle bir şey görürsen ben birazcık patavatsızımdır da zaten net derim sen ne yapıyorsun diye yani.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
<chuckles>
Hmm, şey de mesela güzel bir şey. Yani ben böyle sevmem. Ben aslında böyle çok yesin istemem. Ama güzel yemek yapmayı bilsin. <chuckles> Çok şu an var seviyeyi iyice böyle düşürdüm. Çok yesin istemiyorum. Ben istediğim kadar yiyebilirim ama çok yemesin ama güzel yemek yapmayı da bilsin mesela. Ama sevdiğim şeyleri yapsın sadece.
Tamam, sadece lazanya, pizza falan.
Bunu- <chuckles> Aynen, aynen, aynen.
<chuckles>
Hani bugün de hanım kuru fasulye yaptım falan gibi bir şey istemiyorum. Onu kapının önüne koyarım.
Evet, ben de buna hak veririm.
<chuckles>
Mutfakla alakalı olsun, ev işleriyle alakalı olsun. Ama şey, eee, ne derler?
Evet, evet, evet.
Ben iştahlı adam severim. İştahlı olabilir. Eee, onun haricinde böyle keşfetme. Ya ben ya bir bak nezaket bir. İkincisi de benim için şey çok önemli. Eee, hayattan zevk almayı bilmek. Yemek de hayattan zevk almaktır arkadaş. O yüzden böyle boğazına düşkün, yeni şeyler keşfetmeyi, yeni bir şeylerle ilgilenmeyi işte seven biri beni düşürür. Ben hoşlanırım böyle şeylerden mesela yani. O yüzden yemek de bunlardan bir tanesi bence de.
Yemek önemli ama hayattan zevk almak dedin komple, yani bunu bence bir insana yayabiliriz de. Hani böyle genel olarak çok olumsuz bir adam her türlü kötü gelecektir ama böyle çok sevindirik de olması tabii ki Nil Karaibrahimgil gibi her şey böyle.
Tabii canım. Ay yok yok. O çok uç, uç bir nokta ya.
<chuckles>
Onlar artık yani tam olarak rol ve saçma sapan şeyler. Gerçek gerçek insanlar öyle yaşamıyor bu hayatı ya. O yüzden evet yani çok da pozitif pozitif hiç kimse olmaması tabii ki ama hayattan zevk almayı bilmek de başka bir nokta ya hani.
<chuckles>
Eee, o yüzden cömert, cömertlik mesela her konuda.
Evet.
Yani, eee, sevgisini, işte, elindeki bir şeyi, herhangi bir şeyi paylaşamayan, onu sakınan, onun lafını yapan. Yani bak maddi yokluk, yoksunluk, şu bu onlara çok okay'im. Kimse zengin olmak zorunda değil. Biz de zengin değiliz yani. Bunlar bay aşka başka bir konu ama maddiyata dayanmayan cimrilik beni ifrit eder yani.
<chuckles>
Böyle arkadaşlarım da vardı benim vakti zamanında.
Evet.
<chuckles> Yani o kadar batardı ki gözüme, çok sinir olurdum.
Ya.
Abi yokluk değil yani yaptığın şey. Hani, eee, bir şeye on lira değil de yirmi lira vermek yani böyle minimal şey farklardan da bahsediyorum yani. Çok sinir olurdum. O yüzden cimrilik beni inanılmaz, eee, şey yani ortamdan kaçırıyor, uzaklaştırıyor beni cimrilik falan. O yüzden, eee, eli açık insan olması aynen yani.
Eli açık. <chuckles>
Sevgisini, ilgisini belli etmesi, bir şeylerden ne ne diyeyim yani böyle şey hani lafını yapmamak, kendi kendine bir şeyler, kendi kafasında daha doğrusu bir şeyler yapmamak. Eee, bazısı yapar ya işte küçük hesaplara girer, belli etmeyeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Bunlar kalmasın artık zaten. Hiç kimsede hiçbir yaşta kalmasın bence.
Kredi kartını ortada bıraksın, uzak bir tatile gitsin.
<chuckles> Çok güzel fikir, evet.
<chuckles> Ben Yani tabii ki böyle arkadaşlarına sosyal ortamda falan nasıl davrandığı da çok önemli. Yani böyle çok böyle yapış yapış ya herkesi ben tanıyorum ya vıcık vıcıklığı da olmasın ama böyle hafif bir cool'luğu, bir soğukluğu, bir mesafesi de olsun. Şu an her şeyi oda sıcaklığına ayarlıyoruz yavaş yavaş. <chuckles> Peki şey, ha, ben onu soracaktım sana.
<chuckles>
Ben şunu çok merak ediyorum. Bazısı var tamamen yüzde yüz zıt olmayı ve o, o insanla e, birlikte olmayı çok seksi bulur. Bazısı var hiç zıtlıklara gelemem. Biz yüzde yüz her konuda yemek zevkinden müzik zevkine anlaşalım. Yüzde yüz olmasa bile bir yüzde doksan, yüzde yetmiş bunu seksi bulur. Sen hangisinden yanasın? Yani tamamen zıt birisi mi daha seksi senin için yoksa tamamen sen, ikinci bir sen mi daha seksi?
Yani ben orta yolu severim ya. Orta yol daha iyi.
<chuckles> Biz bu yayında her şey, her şeyin orta yolunu.
Abi ama öyle. Yani her şeyde de ben ya hayatta en nefret ettiğim, ettiğim şey benim zaten her şeye muhalefet insandır. Sürekli ben A dediğimde hayır be, beyaz dediğimde hayır kara diye her şeye atlayan insandan çok sinir olurum gerçekten.
<chuckles>
Ve beni de hep böyle adamlar bulur mesela. Aa ben seni sinir etmek hoşuma gidiyor. Bana böyle yapıyor mesela, anladın mı?
Sana sinirlenmek cimcime.
Sinirlenince çok tatlı oluyorsun. <chuckles> Kam Aynen öyle.
<chuckles>
Gerçekten öyle. Yani buna o kadar rastlıyorum ki abi sinirlenmiyorum ben oysa ki. Beni sinirlendiren şey benimle ayrı fikirde olman olmuyor. Onu böyle körü körüne savunması oluyor o insanların mesela ya da beni anlamamaları, empati kurmamaları falan oluyor.
Ama bu şekilde yorumluyorlar. O yüzden ben ama çok benle aynı olan bir insanın hiçbir sürprizi olmaz. O da biraz sıkıcı olur bence. Ya bazı noktalarda ayrışalım, kendi hayatlarımıza çekilelim ama bazı noktalarda ortak paydalarımız da olsun.
Hı hı.
Yorma, yormadan, boğmadan bence en tatlı dinamik budur yani. Sence?
Yani evet tabii ki yani şimdi ben uzun süredir herhangi bir şekilde birisiyle iletişime geçmediğim için neyi sevip sevmediğimi de unuttum bir noktada. <laughs> Dolayısıyla. Ama kesinlikle orta yol.
Ha, ama bak çok pardon, illaki dersen ki hani illaki seçeceğiz abi, hayır.
Hı hı.
Hani orta yol falan yok dersen zıtı seçerim. Çünkü yani direkt benle aynı insan da hiçbir sürpriz yok. Gerçekten çok sıkılırım yani.
Ay zıtı seçerim kesinlikle ve şeydir mesela yani bir challenge olsun.
Değil mi?
Ben ona birine fikirlerimi zorla kabul ettireyim desin ki of çok haklıymışsın al sana madalya.
<chuckles> <chuckles>
<chuckles> Ben böyle her gün küçük zaferler kazanıyorum mesela.
Mantıklı.
<chuckles> Mesela şey böyle genel kültür, entelektüellik falan dedik ama bana böyle şey de çok çekici gelir. Böyle şu anda e, sürekli olarak aklımda farklı konsept ve kostümlerle go go boy hayal ediyor gibiyim. Böyle ev işlerinden ev işlerinden kastım böyle atıyorum musluk bozuldu. Hemen eline bir çekiç, İsveç çakısı falan alıp onu <laughs> musluk bozuluyor ve İsveç çakısıyla tamir ediyor.
<chuckles>
<chuckles> Benim bilmediğim kesin öyle şeyleri. Sonra işte hemen gidiyor onları tamir ediyor böyle hafif eskimiş böyle jeanine böyle işte bir tane yağlı bir bez sıkıştırmış falan böyle arabanın altı.
<chuckles>
<chuckles> Araba, <chuckles> arabanın altında tüm gün arabayı falan tamir ediyor.
Sinirim bozuldu.
<chuckles> Böyle tüm gün bir şey tamir ediyor. Tamir çantasıyla yani bu bana çok seksi geliyor. <chuckles>
Evet, eli biraz iş görsün, böyle şeylerden de anlasın yani. Hemen böyle e, şey ya en azından çok ufak minimal şeylerde bile ya bu biraz bence zekaya giriyor ama bu yani bazısı bunu mesela şeye yoruyor, ne derler e, hani masküliniteye yoruyor, erkek erkeğe biçilmiş bazı roller gibi yoruyor ama ben bunu aksine zekaya yoruyorum.
<chuckles> Hı hı.
Birazcık daha mekanik bilgi, birazcık daha analitik düşünce, bunlar bunu gerektiriyor ya. Bence biz o yüzden bundan hoşlanıyoruz. Yoksa neden oturup da yani erkeksilikle bence alakası yok bunun.
Ha, yok bana erkeksi gelmiyor da bana onu araştırıp öğrenmiş yani o işin nördü gibi geliyor. Yoksa böyle çok zeki olup hani gerçekten eline tornavida verdiğinde yapamayacak adamlar var ya.
Evet evet.
Yani böyle bu tarz şeylerle böyle ilgileniyor olsun.
Evet evet.
Aa, oranın nasıl bozulmuş? Hemen bende üç çeşit var falan.
<chuckles>
Ben galiba sanayiden birini buldum arkadaşlar an itibariyle.
Bence güzel.
<chuckles> Ah.
Şey şey e, şeymiş meğer. Oto tamircisiymiş.
Of.
Sana şey bir tane Gökhan Özen'in böyle bir dizisi vardı, ona gidiyorum şu an.
<chuckles> Sevda Çiçek mi?
Çocukken hatırlıyor musun bilmiyorum. Oto tamircisi taklidi yapıyordu. Şey t- yok oto tamircisiydi ama zengin bir kız geliyordu. Bu da zengin taklidi yapıyordu. Oradaki bir zengin arabayı alıyordu işte o güzel bir arabayı alıyordu. Kendisinin gibi davranıyordu.
Evet.
Sevda Çiçeği miydi dizinin adı?
Ney miydi?
Sevda Çiçeği miydi dizi?
İsmini hiç hatırlamıyorum. Olabilir. Sevda Çiçeği Mor ve Ötesi değil miydi ya?
Çünkü geçen gün
<chuckles>
<chuckles> geçen gün Instagram'da eski dizileri paylaşan bir sayfada denk geldim de koskoca yaz dizisini Gökhan Özen'in başrolünde oynadığı adı Sevda Çiçeği. Yani böyle dizi goy goyla devam ediyor arkadaşlar. Son bölümde kıza tır çarptırıp öldürmüşler. Bunun şokunu.
Ciddi misin sen?
Evet, daha dün çünkü
Unutmuşum. Ben izledim. Net izledim o diziyi yani. Ama
Yasemin Hadivent diye bir kızla oynuyor.
heh, evet evet şey tiyatro bir tane programında yarışmasından doğmuştu galiba o kız da. Öyle bir şeydi sanki.
Ha evet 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 evet. Bak şu anda tüm taşlar yerine. <chuckles>
Evet evet şu an çocukluğumuz küçük bir throwback yapıyoruz.
<chuckles> Araba tamircisi olması var. Şey, şey diyormuşum. Eee, yangın söndürmesi, itfaiyeci olması.
İtfaiye. Of. <chuckles>
<chuckles> Sonra işte marin deniz subayı olması falan diye böyle yavaş yavaş gidiyor.
Şey üniforma muhabbetine giriyor oradan aynen.
Bilmiyorum tüm kostüm. Aynen, aynen ama üniforma bence o filmlerdeki bir tek Gogo Boy'larda güzel olan şey. Çünkü gerçek hayatta o kadar büyük sorumluluklara sahip insanlar biraz korkutucu olabilir diye düşünüyorum.
Olabilir bilemedim. Başka ne var?
Bir meslek senin için seksi olur mu mesela bir erkekte?
Efendim efendim? Gitti sesin.
Bir meslek senin için, bir meslek senin için bir seksapel faktörü olabilir mi erkekte?
Hı hı. Hmm. Olabilir ya neden olmasın?
C E O olması. <chuckles>
Yok hani mesela bir müzisyense mesela anladın mı? Ya bir şeye yeteneği olması genel olarak e, yeteneğini eğer işe çevirmiş biri ise o zaman bende seks apel bu dozu artabilir.
Evet yani peki maddiyat senin için seksilik mi değil mi?
Maddiyat? Yok değil.
Evet yani.
Ya maddiyat e, şöyle bir şey. Ya bu doğru bir şey arkadaşlar yani. Bu kadında da erkekte de her insanda böyle bence. Maddiyatın güçlüyse hani kendine bir özgüvenin artıyor.
Hı hı.
Ondan doğan bir ışıltın elbet oluyordur. Nasıl mesela atıyorum kendini güzel hissettiğin gün dışarıya güzel bir enerji yayman gibi bir şey yani bu. Cebinde paran varsa, kaygın yoksa mutlu bir insansındır. Bu da enerjini etkiler. Bu açıdan hani e, atıyorum o açıdan kendi kendine bir yükselttiği için etkileyebilir ama yani ne bileyim benim hayatıma bir etkisi olmayacaktır. Oturup da yani baba zengin biri ne kadar seksi ya falan diye <chuckles> düşünemem herhalde yani.
<laughs> <chuckles> Ki genellikle toplum tarafından yani böyle Forbes falan tarafından en zengin seçilen hiç kimse de doğru düzgün gözüktüğünü görmedim yani.
Çok kötüler. Kesinlikle.
<chuckles>
Çok kötüler demem benim ama.
<chuckles>
Yani ben öyle düz insanlar yani anladın mı? Senin benim gibi insanlar yani.
Çok <chuckles> hadi hadi kötüler abi işte. <chuckles>
<chuckles>
Benim bir Güneş'in saçlarını yaladığı hayali flörtümün yanına bile yaklaşamazlar.
Yalayamazlar böyle.
<chuckles> Yalnız, e, hayalimde e, uzun bacak falan dedim. Normalde hiçbir beğenim olmamasına rağmen gerçekten yok yani. Oynadığı psycho rollerden dolayı olabilir. Ama hayalimdeki bu karakteri şu anda neden bilmiyorum. Alexander Skarsgård canlandırıyor böyle sarışın ve uzun boylu. <chuckles>
Evet, gerçekten öyle oldu.
<laughs> Şu an casting'i yaptım yani o canlandırıyor şu anda.
Evet, bildiğin şu an güzel.
Güneş saçını yalıyor.
İskandinav erkeğiymiş senin hayalin meğersem.
<chuckles> Abi dişlerine bakması ya. Bence çok seksi bir şey.
Ya sus be! Buradan nereye geleceğini çok iyi biliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar ben Tom Hardy aşığı olduğum için Büşra geçen gün bana bir tane fotoğrafını attı.
<chuckles>
Yani böyle bir şey olamaz.
<chuckles> <chuckles> Adamın dişi yok.
Adamın dişleri böyle ya, <chuckles> yani anlatılmaz yaşanır gerçekten. Böyle bir şey yani, anladın mı?
<chuckles>
<chuckles> O şey fotoğrafı bile paylaşıyormuşuz bu yayın falan.
<chuckles> Şey kapağı evet o yapalım.
<clears throat> Yani.
Arkadaşlar mezarlık yani gerçekten mezarlıkmış adamın alt dişleri. Ama işte iyi <chuckles> iyi ya gerçekten önemli yani düşünsene yani ilk elden oradan yani iletişim kuruyorsun.
Evet, gerçekten önemli.
O, o onunla konuşuyor, onunla öpüşüyorsun yani ağız çok önemli.
Evet. Evet. Yani ve değiştirilebilen bir şey de yani.
Ben kendimi kaybettim.
Shaming de yok bunda. Abi yaptırırsın geçer gider. Herkes yaptırabilir yani. Hadi gerçi dişçiler de dünya para oldu artık ama.
<laughs>
Yani zengin değilsen onu da yaptıramazsın.
Ay bana şey de çok seksi gelir. Yani toksik masküleniteye takılı kalmamış böyle yani bir şeyler çok feminen.
Oje sürsün mesela. Düşünsene siyah ojeyle geliyor.
Evet.
Çok tatlı değil mi?
Bence de çok tatlı böyle bir şey feminen diye ay ben onu yapmam demiyor. Hoşuna gittiği için yapıyor falan.
Kesinlikle. Kesinlikle ve şey işte feminist erkek çok hoşuma gider benim. Benim gibi düşünecek, anladın mı?
Aa, evet.
Yani e, beni benden çok düşünecek. Benim yani oturup da bir şey savunacak. Yani e, susmayacak bu konularda bir haksızlık olduğunda ya da mesela işte erkek gruplarında çok vardır böyle beş kişilik erkekleri barzo barzo muhabbetler yaparlar mesela. Orada mesela oturup da ne yapıyorsunuz abi salak mısınız deyip de şöyle bir kendilerine getirdiğinde böyle bir şey görsem var ya. Uhu. <chuckles> Ertesi gün gelinlikle geliyorum.
<chuckles> Ya ama <chuckles> Kesinlikle buna yüzde yüz katılıyorum ben de. Yani dünya görüşü zaten bence çok önemli bir şey. İstediği kadar dünya güzeli olsun istediği kadar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani farklı bir dünya görüşündeysek güneşin saçını yaladığı çocuğu bile bakmam. <chuckles>
Bakmazsın. Bilirim.
Ya fikrini de değiştirmeye çalışmam bu arada hiç ben sonradan dönmek daha da kötü bir şey yani benim gözümde.
Ben de ben de ben de yormam aynen öyle yani. Hani hayat görüşü, işte siyasi görüşü bu onların aynı olmadığı bir noktada yani konuşacak tartışacak bir şey yok bence zaten yani.
Yani. Ay şeyi çok seksi bulanlar var ciddi ciddi alyansın olması bir erkekte.
Ya da bekar baba olması falan.
Evet. Var, maalesef var, evet. Yok, ben değilim öyle.
Ben, ben de bunlar hiç yok yani.
<clears throat> Yani ama olanlar var evet yani biliyorum.
Ne?
Yani farkındayım.
<chuckles>
Eee, maalesef üzülüyorum o insanlar adına. <chuckles> Hıı.
Ben şey yani dert istediklerini düşünüyorum. Dert derken yani bir, bir problemi, bir insanlar arası çatışmayı da beraberinde getiriyor ya bu tarz istekler.
Olabilir.
Yani aslında bence özünde kaosu seviyor olabilirler. Ben birazcık sapsız üzüm, çöpsüz üzüm istiyorum ya.
Ne çöpsüzüm, aynen öyle ya.
Sapsız üzüm.
Sapsız, sapı olsun kanka mümkünse yani işimize yarar çünkü biliyor musun?
<chuckles> <chuckles> <chuckles>
<chuckles> Çöp ol Ama çöp olmasa iyi olur.
O ince. <chuckles> <chuckles> O ince.
<chuckles>
<chuckles> Daha sonrasında, e, bin abonede best of bölümü yaparız ve bu kısmı mutlaka koyarız.
İnce. Tamam, olur.
<chuckles> Yaşasın, şu anda yeni içerik fikri arkadaşlar.
Yaşasın.
O zaman benim daha fazla seksiye ekleyecek bir şeyim yok. Çünkü ben tamamen gömme üzerine kurulu bir robotum. Yani gömme konusunda daha çok gömebilirim.
E, ben de evet ş şu an, hani, överken gömülecek şeylerin üzerinden varıyorum, <chuckles> şey yapıyorum.
Gömeceğim. Ha.
Evet, yani.
<chuckles>
Biraz o durum bende de oldu. Eee, ya, aslında çok şey vardır daha da yani şu an spesifik olarak yani ilk başta baktığında "Abi bunlar da olsun." dediğimiz.
Bunlar ya, evet.
Evet, aynen öyle.
Ya bazı şeyler de beğeniler de genel olarak trendlere göre şekilleniyor ya aslında. Yani beş yıl önce beğendiğin şeyle şu ankini beğenmiyorsun. Tavrı, şeyi falan filan. Belki bununla da ilgisi olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Evet, doğru, o da var yani.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
O zaman görüşürüz, hoşça kalın.
Bitirmeden önce mutlaka ama mutlaka Görkemli Kaybedenler Instagram hesabını takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Ne oldu? <chuckles>
Ayrıca bize destek olmak isterseniz Patreon hesabımızda yine Instagram adresimizde yer alıyor. Ee, küçük yardımlarınızı bekliyoruz. Bay bay.
Küçük sevimli mendilimizi açtık bekliyoruz.
<chuckles> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.